Merhaba ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın babyshower partisine gideceğim. Kız bebeği olacak. Onun için pembe giyindim. Makyajımı biraz pembe yaptım. Sizlerle birlikte şimdi nasıl makyajımı yaptım bakalım. Sabah kalktığımda tabii ki kremimi, serumumu, her şeyimi kullandım cildim için. O burada bir tane kirpik var. <laughs> Şimdi güneş kremimi kullanıyorum. Yüzde kullandığınız güneş kremi gerçekten çok önemli. Çünkü mesela bende çoğu güneş kremi sivilce yapıyor ya da siyah noktalar falan yapıyor. Onun için hangi ürünü kullandığınıza lütfen çok dikkat edin. Ayrıyetten içinde mikroplastik olmaması lazım. Cildinize kötü gelen ürünler olmaması lazım. Ve ben çoğunlukla makyajımı bebeğim uyurken yaptığım için, öğle uykusunu yaparken ve akşam için olan bir makyaj olduğu için primer kullanmak gerçekten çok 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 önemli. Ben Erborian'ın Pink Prime and Care ürününü kullanıyorum. Gerçekten çok çok seviyorum. Ve güneş kreminden sonra böyle bir 2 dakika beklerseniz çok iyi olur. O arada ben çoğunlukla kullanmak istediğim makyaj malzemelerini çıkartıyorum. Ve 2 dakikada zaten çok çabuk geçiyor. Bu ürünü gözlerimde de kullanıyorum. Ayrıyetten bir eyeshadow primer'a gerçekten gerek duymuyorum. Ve bebeğim olduğundan beri uzun süre kalan makyajı yapma konusunda gerçekten bayağı bir profesyonelleştim. En önemli şeylerden biri kullandığınız cilt bakımı ürünleri gerçekten iyi olması gerekiyor. Çünkü cildiniz ne kadar iyiyse makyajınız da o kadar iyi duracak. Cildinize önem vermiyorsanız makyajınız o kadar kötü duracak, uzun süre kalmayacak. Onun için makyajın altına kullandığınız ürünler çok önemli. Şimdi CC Red Correct kremimi kullanıyorum. Bu da Erborian markasının. Çoğunlukla benim kırmızılıklarla problemim var ama bu ürünü kullandığımdan beri çok daha az oldu. Ve makyajın altındaki kırmızılığı correcting yaparsanız <laughs> gerçekten daha güzel duruyor fondöten. Sadece şöyle kırmızı olan yerlere şöyle uyguluyorum. Aslında bu ara çok daha sevdiğim başka bir fondöten var ama bunu şimdi kullanacağım. Öbürünü çünkü bitirdim. Yves Saint Laurent'un All Hour fondötenini aslında çok severek kullanıyorum. Ama bu da fena değil. NYX'in Can't Stop Won't Stop Full Coverage fondöteni. Hele de böyle günler için gerçekten çok iyi. Çünkü hem güzel her şeyi kapatıyor hem de bütün gün cildinizde kalıyor. Cildiniz kuruysa biraz daha kuru gösterebilir. Onun için gerçekten cildinizi güzelce nemlendirin. Ardından bu fondöten de çok güzel durabilir. Makyajımı <laughs> yaparken en uzun süren şeylerden birisi fondötenimi uygulamak.
Gözlerimin altına ve burnumun şöyle kenarına uygulamıyorum. Çünkü oraya birazdan kapatıcı süreceğim. Ürünleri çok böyle üst üste uygularsanız ya da değişik değişik bir sürü ürün kullanırsanız daha çabuk cakey gözükebilir. Cildinizin en güzel şekilde görünmesi için ne kadar az ürün bir yere uygularsanız o kadar daha iyi. Mesela göz kapaklarıma da uygulamıyorum çünkü oraya da concealer süreceğim. Ayrıyetten bir double primer gibi olur. Hem primer ürünümü kullandım hem de birazdan kapatıcımı kullanacağım. Makyajın altı böyle güzel bir ten renginde olsun diye. Ayrıyetten ondan sonra uyguladığınız far ürünleri çok daha güzel gözükecek. Geri dönmeme sevinen çok kişi var. Ama nedense videolar eskisi gibi çok izlenmiyor. Umarım birkaç hafta sonra herkes böyle gördüğünde "Aa, Gözde yine geri gelmiş" diye fark ettiğinde daha çok izlenir. Çünkü o zaman tabii ki de çok daha güzel oluyor. Ama yine de her zamanki gibi olduğunuz gibi çok çok güzel şeyler yazmışsınız. Hep söyleyebilirim. Türkiye'deki insanların yaptığı yorumlar gerçekten Almanya'daki insanların yaptığı yorumlardan bambaşka. Ve burada beni izleyen insanların %80'i Türkiye'den. Aslında daha çok böyle Almanya'da yaşayan Türkler izler diye düşünüyordum. Çünkü biliyorsunuz asıl kanalım Almanca ve oradan buraya gelir Türkler diye düşünüyordum ama daha çok Türkiye'den izleyenler var. Beni çok sevindiren bir şey. Kapatıcı olarak NYX Bare With Me Concealer Serum'u kullandım. Çok güzel bir ürün. Hem günlük makyajlar yaparken kullanabilirsiniz hem de gece için yaptığınız makyajlarda kullanabilirsiniz. Birazcık daha fazla ürün kullanıp gece daha çok full coverage yapabilirsiniz ve bence başka concealer'lardan çok daha az böyle cildinizin kırışıklıklarına falan giriyor. Bazen hani anlatıyorlar ya, bu concealer ya da bu kapatıcı kırışıklarınıza girmeyecek, hiç böyle çizgiler olmayacak falan diyorlar ama bu make-up dünyasındaki en güzel kapatıcıları denedim ve mümkün değil. Çünkü kırışıklarımız orada minicik olsalar bile mümkün değil oraya ürünün kaymaması. Gün içinde bazen böyle çok flawless gözükmek istediğimde şu Beauty Blender'ımı çantama koyuyorum. Bunun çok tatlı bir kapağı da var. Çantama geçmiyor o zaman rengi. Yanıma ürün almadan sadece bununla şöyle gözümün altından geçerek o çizgileri gün içerisinde bir kere ya da iki kere düzeltiyorum. Ondan sonra gerçekten hiç kimse Görmeyecek çizgilerinin içinde ürün olduğunu. Sonra pudra kullanıyorum. Şöyle bir loose pudra kullanıyorum. Kapağının içine koydum ürünü ve Beauty Blender'ın ucuyla sadece ürünü alıyorum. Ve sadece şöyle gözlerimin altına doğru uyguluyorum. Ondan sonra geriye kalan ürünü şöyle burnumun kenarından aşağıya doğru çekiyorum. Ve şöyle göz kapağıma da uyguluyorum. Eskiden çok çok fazla ürün kullanıyordum. Hatta şu baking dediğimiz şeyi de yapıyordum. Ama gerçekten hem göz altlarını kurutuyor hem makyajı çok daha kuru gösteriyor. Şöyle kullandığınız ürünü uygulayıp güzelce yedirirseniz bence çok daha güzel bir finish oluyor. Kesinlikle Türkçe tutorial'lar izlemeye başlamam gerekiyor. Çünkü bu kullanılan kelimeleri gerçekten pek iyi bilmiyorum. Gündelik Türkçe konuşurken tabii ki de böyle kelimeler kullanmadığımız için biraz zor bu kelimeleri bilmem. Onun için bana lütfen aşağıya yazın hangi Türkçe tutorial'lara bakıyorsunuz, hangi kanalları severek takip ediyorsunuz. Oradan da ben tutorial'larda kullanılan kelimeleri birazcık daha öğreneyim. <laughs> Ardından yaptığım ilk şey, şurada bir tane benim var. Hatta o ben <laughs> gerçek değil. Burama bir dövme yaptırdım. Ama make-up'ı kullandıktan sonra rengi tabii ki de çok gidiyor. Onun için kaşım için kullandığım ürünle şöyle üstünden birazcık geçiyorum. Ve ondan sonra öbür şeylere konsantre olabiliyorum. Şimdi kontür yapacağız. Bugün pudra bir kontür kullanıyorum. Çünkü daha çok kalıcı oluyor bence krem konturdan. Ama gündelik makyaj yapacaksam krem ürünleri kullanmayı gündelik çok seviyorum. Ama şimdi yaptığım makyaj gerçekten birkaç saat kalması gerekiyor. Hatta birkaç fazla saat. <laughs> Onun için pudra ürünlerini daha çok seviyorum. Böyle bayağı bir uzun kalıcı olsun istiyorsam makyajım. Kontür yaparken en çok sevdiğim şey şuraya kontür yapmak. Çünkü insan hemen daha bronz gözüküyor. Daha böyle sanki biraz uyumuş gibi gözüküyor. Zaten anneyseniz biliyorsunuz en büyük problemimiz uyku. <laughs> Onun için yüzünüzü daha böyle uyumuş gibi, daha böyle dinlenmiş gibi gösteren her şey güzel. Dahalık bilmiyorum hangi kıyafeti giyeceğim ama böyle V yaka olacak galiba. Onun için şöyle buraya da biraz kontür ekliyorum. Bütün dekoltenize kullanmanıza gerek yok. Sadece şöyle geçerseniz ve şuraya biraz renk eklerseniz aslında yetiyor. Biraz da şöyle ortaya doğru hemen daha bronz gözükeceksiniz ve yüzümün rengi vücuduma daha güzel uyuyor bu şekilde. Burun kontürünü yapmak için kullandığım fırça bu. Gerçekten çok seviyorum. Senelerdir bu fırçayla yapıyorum burun kontürümü. O kadar çok değişik fırçam var ki ama buna benzer başka bir fırça hiç bulamadım ve en güzel bununla yapabiliyorum.
Şöyle buraya bir nokta, buraya bir nokta. Ondan sonra biraz böyle yediriyorsunuz. Sonra bence çok çok büyük bir efekt yapan şey, şuraya bir çizgi ekliyorum. Daha böyle burun sanki kalkık gibi gözüküyor. Ondan sonra da birazcık daha burnumu inceltiyorum. İsterseniz kontür hakkında ayrıyetten bir video çekebilirim. Eskiden bayağı bir büyük bir şeydi kontür yapmak. Çok değişik değişik şeyler yapıyorduk. Ama artık daha böyle basic, daha gündelik yapıyorum. Ve böyle çok daha seviyorum. Ama bence en önemli şeylerden birisi burun kontürü. Ondan sonra göz makyajına geçelim. Şöyle çok güzel bir palet buldum. Gerçekten günlerdir bunu kullanıyorum. 2 haftadır galiba. Bilmiyorum Catrice markası Türkiye'de var mı? Çünkü bizim buradaki DM dediğimiz Türkiye'deki Gratis'e benzeyen onun bazı markalarını görmüştüm en son geldiğimde. Bugün biraz böyle pembemsi bir makyaj yapacağız. Ama bence baz olarak şöyle ten rengi çok açık bir renk kullanmak iyi oluyor. Onun üstüne istediğiniz rengi ekleyebilirsiniz. Ama şöyle baz olarak önce her yere bu rengi uyguluyorum. Sonra bu rengi kullanacağım. İsmi Beauty. Çok tatlı bir eski pembe ya da pembe ile kahverengi arası bir renk. Şöyle buraya uyguluyorum. Aynı fırçayla. Eskiden bir sürü değişik fırça kullanıyordum göz makyajımı yaparken bile ama artık her şey çabuk çabuk olması gerekiyor. Onun için bir tane fırça yetiyor bile. Makyajım bittikten sonra fırçamı böyle peçeteyle temizleyip tekrar yerine koyuyorum. Eskiden gerçekten o kadar değişik değişik şeyler yapıyordum ki. Ama artık yaptığım çabuk makyajlar bile çok çok güzel oluyor. Onun için çok da gerek yok. Bence en güzel şey az ürünle, az fırçayla yapılan makyajlar. Çabuk olsun ama yine de güzel olsun. Şöyle şimdi aynı fırçayla biraz daha koyu bir renk alıyorum. Şuradaki kahverengi ton ama içinde yine de biraz böyle biraz bir pembe var. Onu şöyle dışına doğru ekliyorum ki göz daha böyle güzel, derin gözüksün. V şeklinde yapabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Bu renkleri gerçekten çok seviyorum. Hele de yeşil, mavi gözlerle çok güzel oluyor. Pembe, kahverengi tonlar. Kahverengi ama içinde böyle biraz pembe olacak. Bence çok güzel gözünüzü öne çıkartıyor. Şimdi şöyle bir kalem kullanacağım. Çok kremsi bir kalem. Onun için kullanmayı çok seviyorum. Dışından şöyle yaklaşık buraya kadar, yani gözünüzün renginin bittiği yere kadar, içine kadar yapmıyorum çünkü göz bayağı küçültüyor öyle yaptığınızda. Sonra şöyle bir fırçayla biraz dağıtıyorum.
Gözlerinizi büyük ve daha açık, daha böyle dinlenmiş göstermek istiyorsanız içine ten rengi bir kalem çekin. Bakın ne kadar sık kullanıyorum bu kalemi. Bayağı uzun bir süredir ama her gün kullanıyorum. Çünkü bence her makyajı daha böyle temiz gösteriyor. Eskiden şunu hiç kullanmıyordum ama artık gerçekten çok severek kullanıyorum. Çok büyük bir değişiklik yaratıyor kirpiklerinizde. Çok değişik markalardan bir sürü bir sürü var ama gerçekten bunun da iyi olması çok önemli. Çünkü ben eskiden birkaç değişik marka denedim ve hiçbir değişiklik görmediğim için kullanmayı bıraktım. Ama bu gerçekten çok iyi, markası High Lash. Galiba Türkiye'de yok. Türkiye'de olan çok böyle severek kullandığınız markaları da bana aşağıya yazarsanız burada o markalardan ürün alıp size değişik tutorial'lar çekebilirim. Çünkü yaptığım ve kullandığım ürünleri sizin de alabildiğinizi bilmek daha güzel. Çünkü gösterdiğim şeyleri siz de aynı o şekilde alabilirsiniz, aynı o şekilde kullanabilirsiniz. Bayağı bir güzel olur. Ardından hemen ürünü kullanıyoruz. Çünkü bu yaptığımız şey olduğu yerde kalsın gibi. Sanki saçınıza maşa kullandığınızda ardından hemen sprey sıkmanız gerektiği gibi bir şey. Hemen ürünü kullanıyoruz ki kirpikler yine aşağı düşmesin. Bu ikisini kesinlikle almanız gerekiyor. Biliyorum Türkiye'de L'Oreal ürünleri var. Bunu zaten yıllardır kullanıyorum. L'Oreal'ın Lash Paradise Primer'sı. Her kullandığım maskaranın altına bunu uyguluyorum. Çünkü kirpikleri gerçekten çok güzel, kalın ve uzun gösteriyor. Ardından kullandığınız her maskarayı aslında güzel yapıyor. Ama bu kombini şimdi birkaç gündür kullanıyorum ve gerçekten kullandığım en güzel kombin kirpiklerim için. Bunun biraz kurumasını bekliyoruz. Ardından L'Oreal'in Telescopic Lift maskarasını kullanacağım. Çok çok güzel bir ürün ama hemencik ardından kullanamıyorsunuz. Biraz beklemeniz gerekiyor. O arada bronzer ve allık kullanacağım. Bugün MAC'in Harmony Matte Powder Blush'ını kullanıyorum. İsmi Harmony. Güzel bir bronz rengi. Ama daha çok allığa önem verdiğim için bugün güzel böyle pembemsi pembemsi gözüksün. Şöyle çok böyle kendini öne doğru atmayan bir bronzer seçtim. Bu üründen çok birazcık daha şuraya veriyoruz. Ondan sonra allığımı kullanacağım. Bu da Catrice'in bir ürünü. Şöyle gözüküyor ama buna benzeyen çok ürünler var gratis'te biliyorum. Şöyle tatlı bir pembe, açık pembe ve içinde shimmer olan bir ürünü kullanıyorum. Şöyle gülüyoruz.
Ve uyguluyoruz. Muhakkak görmüşsünüzdür ve duymuşsunuzdur. Blushy look diye bir şey var şu an. Böyle bayağı bir blush kullanarak, yani bayağı bir allık kullanarak çok tatlı bir look elde ediyorsunuz. Şöyle içeri doğru sanki böyle biraz spor yapmış gibi, biraz bir koşmuş gibi. Bence çok tatlı gösteriyor her makyajı. Onun için böyle bayağı bir belirgin bir allık kullanmak istediğim için bronzer'ı az önce çok kullanmadım. Burnuma doğru azıcık uyguluyorum. Şuraya doğru azıcık uyguluyorum. Biraz da şöyle dağıtıyorum. Sürdüğümüz beyaz primer'ın kuruduğunu görüyorum. Ardından kullanacağınız maskarayı kullanmak için en güzel zaman %20 daha ıslaksa şu primer ürünümüz. Onun için şimdi bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle çok incecik bir şey. Sanki kirpikleri taramak için kullandığınız bir tarak gibi ama o kadar güzel bir kombin ki şimdi kendiniz göreceksiniz. Güzel değil mi? Bence sanki kirpik takmışım gibi gözüküyor. Tabii ki de bunun öncesinde kullandığım kirpik serumu çok önemli. Oo, gözüme girdi. Bunu konuşarak yapamıyorum. Gözüm yaşardığı için şimdi biraz değişik duruyor. Böyle şeyleri tekrardan temizlemek için kullandığım ürün bu. Maybelline'in Almancası Löscher. <laughs> Ama bu ürünü galiba hepiniz tanıyorsunuz. Şöyle birazcık buraya veriyorum. Aynı renk olsun diye şuraya da uyguluyorum ve ardından parmaklarımla yediriyorum. Bence bahar alerjisi olan insanlar için de çok güzel bir ürün. Çünkü gözleriniz çoğunlukla dışarı çıktığınızda polen nedeniyle yaşarıyorsa kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün. Makyaj yapılmış bir cilde ardından tekrar makyaj yapmak, yani kapatıcı kullandınız, pudra kullandınız, ardından gözünüz yaşardıysa bu ürünü çok güzel kullanabilirsiniz. Alerjisi olan herkes bu ürünü çantasına koysun. Şöyle birazcık uyguluyorsunuz, parmağınızla yediriyorsunuz, ardından pudra falan kullanmanıza gerek yok ve o kullandığınız yer hiç de böyle cake falan gözükmüyor. Onun için kullanabileceğiniz en güzel ürün. Tabii ki de kaşlarımızı unutmuyoruz. Bu ara gerçekten çok az ürün kullanıyorum kaşım için. Bu kaşım böyle kalsa da olur. Bunu gerçekten çok seviyorum. Ama burada bir iki kaş eksik ve şuradan da biraz doldurmam gerekiyor gördüğünüz gibi. Çok hafifçe yapıyorum.
Şimdi daha çok birbirine benziyorlar. Ardından bu ara çok severek kullandığım bir ürün, aslında sleek bun yaptığımda kullanıyorum. Hatta dün <laughs> Instagram kanalımda size bununla ilgili bir tutorial gösterdim. Oraya bakabilirsiniz. Ama kaşıma da böyle birazcık uygulamayı seviyorum. Çok dominant bir ürün olduğu için sadece biraz bu ürünü uyguluyorum. Ardından kaş kalemimin ucuyla tekrardan şöyle üstünden geçiyorum. Çünkü kaşlar böyle çok sert gözüktüğünde, çok böyle içinde ürün varmış gibi gözüktüğünde sevmiyorum. Onun için sadece biraz ürünü uyguluyorum ve ardından şöyle tarıyorum. Highlighter vakti. Champagne rengine çok benziyor. Nars'ın Champagne diye bir highlighter'ı vardı ya, ona çok benziyor. Tam böyle gözümün şurasına kadar kullanıyorum çünkü bence çok güzel gözüküyor. Eskiden highlighter'ı da çok değişik kullanıyordum. Şimdi burnumun şöyle ucuna bir nokta. Şu kontür yaptığımız yere sürmüyorum ama onun üstüne böyle çok küçük bir yere uyguluyorum. Ardından parmağımla üstünden geçiyorum. Sanki böyle parmağınızla dağıttığınızda çok daha böyle güzel gözüküyor gibime geliyor. Ardından dudak üstüne. Uzun zamandır çok severek yaptığım bir şey. Şöyle buraya da uyguluyorum. Ve ardından şuraya uyguluyorum ve bunu yaptıktan sonra sanki cildiniz böyle kendi parlıyormuş gibi gözüküyor ve çok güzel, çok parlak, pürüzsüz bir cildiniz varmış gibi gözüküyor. Onun için bunu çok seviyorum. Hele de fotoğraflarda falan çok güzel duruyor. Şöyle minik ürünlerim var NYX'in. Noel ürünlerinden şöyle bir sürü minik ürünüm var. NYX'in Butter Gloss ürünü, ismi Tiramisu. Çok güzel bir pembe renginde. Bugün yaptığımız makyaja çok güzel uyacak. Şimdi isterseniz lip liner da kullanabilirsiniz. Bence gloss'u sürdükten sonra liner'ı sürmek çok güzel. Çünkü çok böyle çok çok boyanmış gibi gözükmüyor. Daha hafif gözüküyor ama yine de güzel, temiz duruyor. Onun için ardından kullanmayı çok seviyorum. Bu benim Avon'dan kullandığım bir kaş kalemi aslında ama hep dudaklarım için kullanıyorum. Bunun tıpkı aynısı olan bir ürün var MAC'ten, rengi Stone. Onu da kullanabilirsiniz. Bu kombini gerçekten çok seviyorum. Hele de bu dudak kombini Kim Kardashian'ın kullandığı dudak renklerine çok benziyor. Urban Decay All Nighter Setting Spray her annenin evinde bulundurması gerektiği bir ürün. Bunu kullandığınızda makyajınızı yaptıktan sonra makyajınız sarıldığınız kişiye değmiyor ya da sarıldığınız kişiye hemen sürülmüyor. Çoğunlukla makyajımız olduğunda bebeklerimizden biraz daha geri kalmaya çalışıyoruz. Çok böyle sarılmamaya, koklamamaya çalışıyoruz. Ama bunu kullandığınızda çok da dikkat etmenize gerek kalmıyor. Gerçekten başkasının kıyafetine geçmiyor ve bütün gün yüzünüzde kalıyor ürün.
Ardından Beauty Blender'ımı alıyorum ve şöyle gözlerimin altından geçiyorum. Highlighter sürdüğüm yerlerden geçiyorum. Şimdi saçlarımı da yapayım, birazdan görüşürüz. Saçımı kısalttığımdan beri çok nadir açık kullanıyorum. Çünkü aslında sevmiyorum. Ama artık takma saç kullanmaktan gerçekten bıktım. Artık kendi saçlarımı kendi sağlığına getirmek istiyorum. Ve bayağı bir güzel oldu şimdiye kadar. Ama bu kısalığı sevmiyorum. Artık birazcık daha çok seviyorum. İlk kestirdiğimde, ilk saçları çıkardığımda bayağı bir kesmem gerekiyordu. Çünkü uçları çok inceydi ve o ince uçları hiç sevmiyorum. Dedim ki bir kereliğine bayağı bir kısaltalım. Güzel, sağlıklı gözüksünler. Onun için şimdi böyleler bayağı bir uzun zamandır. Hazırım. Pembe bir elbise giydim. Bir kız baby partisine uyacak şekilde pembe giydim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bunu bana göstermeyi unutmayın. Aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayın. En sevdiğiniz Türkçe tutorial kanallarını aşağıya yazabilirsiniz ki ben de tutorial'da kullanılan kelimeleri öğreneyim. Ve lütfen kanalımı arkadaşlarınıza iletmeyi unutmayın ki burada çok güzel büyük bir aile olalım. Haftaya cuma günü yeni bir videoyla karşınızdayım. Görüşürüz.